Merhabalar, PETEM Kombi Servisi olarak iyi günler dileriz. İmmergas Kombi ekranında 11 rakamı yanıp sönüyor ise, yani 11 hata kodu veriyor ise nedenine kısaca atık gaz sorunu diyebiliriz. Kullanıcı olarak öncelikle kombi atık gaz borusunun bağlantılarının yerinden çıkmadığından ve boru çıkış ağzını poşet veya buna benzer yabancı bir cismin tıkamadığından emin olmak için kontrol etmelisiniz. Kontroller sonrasında kombiyi resetleyiniz. Resetleme işlemi için kombi kullanım panelinde bulunan reset düğmesine basınız. Kontroller ve resetleme sonrasında arıza durumunda düzelme olmuyor veya sık sık tekrarlıyor ise servis çağırmanız gerekir. Kombinin anakartında, fanında veyahut da prosestatında problem olabilir. Kombi bakımsızlık nedeniyle fanı aşırı kirlenerek arızaya neden olabilir. Arıza durumunun çözümü için hızlı, hesaplı ve güvenilir servis PETEM'i tercih edebilirsiniz. Uzman teknisyenlerimiz arıza durumunun net tespitini yaparak bir an önce çözüme kavuşturacaklardır. Şimdiden geçmiş olsun dileklerimizle. İyi günler.